Ben bilgisayar teknikeri, bilgisayar onarımcısı Hikmet İlik Bey. Müşterimiz İsmail Demirkıran'ın bilgisayarına Windows on altmış dört bit işletim sistemi yükledik. Ee, şimdi onun yeniden başlatmasını e, yapacağım. Evet, testini yapalım. Bilgisayarı kapatalım. Evet, çok hızlı bir şekilde kapandı. Evet. Şimdi bilgisayarın tekrar açılışını yapalım. Evet. Bilgisayar çok kısa bir süre içinde de açıldı. Kendisine bizi te- tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Bizimle kalın.